Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Yeni bir video daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tekrardan Avax Coin'imizi inceleyeceğiz. En sonki videomuzda Avax Coin'imizin videosunu çekmeden önce, yani çektikten sonra güzel bir düşüş yaşadı. Ve düşüşün olacağını da sizlerle zaten paylaşmıştık. Ve güzel de bir düşüşümüz oldu. Yüzde kaçlık bir düşüş oldu? %21'lik kadar bir düşüşümüz olmuş. Bu düşüşten sonra şimdi tekrardan bir yükselişe geçer mi yoksa buradan düşüşüne devam edecek? Bunları inceleyeceğiz sizlerle birlikte. Sonrasında CoinMarketCap'imizdeki verilerimize de bakıp videomuzu da çok uzatmadan kapatacağız. Videoya geçmeden önce hemen şundan bahsetmek istiyorum. Aşağıda açıklama kısmında Telegram kanalımız bulunuyor. Burada da gördüğünüz gibi en son mesela burada AVAX'ımızın analizini de paylaşmışız. 38 dakika içinde 99.8'lik bir düşüşü yakalatmışız. Normalde daha fazla düştü zaten, gördüğünüz gibi, burada gördüğünüz gibi %21'lik kadar bir düşüş yaşadı. Ama biz 38 dakika içinde olduğu için hemen 38 dakika içinde paylaştık bunu. Neyse, eğer ki sizler de Telegram kanalımıza katılmak isterseniz açıklama kısmında linkini bulabilirsiniz. Bir de şunu söylemek istiyorum. Bu videodaki hiçbir şey kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Alımlarınızdan ve satımlarınızdan siz sorumlusunuz. Kar ve zararınızdan da siz sorumlusunuz. Biz hiçbir sorumluluk kabul etmiyoruz. Şimdi isterseniz ilk başta bir CoinMarketCap'imizdeki verilerimize bakalım. Sonrasında grafiğimize bakıp videomuzu kapatırız. Şimdi baktığımız zaman AVAX'ımızın burada sözleşmeleri bulunuyor. Şu anlık 5 adet sözleşmesi varmış. Şu anlık değerimiz 323 lira 59 kuruş. En son %2.8'lik kadar da bir düşüşün yaşandığını görebiliyoruz. Burada AVAX'ımızın piyasa değeri var. Burada tamamen seyreltilmiş piyasa değeri var. Burada da hacmi var. Hacim olarak son 24 saat içinde %15'lik kadar da bir yükselişin olduğunu görebiliyoruz. Burada AVAX'ımızın dolaşan arzı, max arzı ve toplam arzı da aynı şekilde bulunuyor. Burada da AVAX coin'imizin listelendiği mağazalarımız var. Şu anlık hacim olarak en yükseği Binance'daymış. Binance'da %13.39'luk bir hacmi varmış. Sonrasında Coinbase Exchange geliyor. Sonra OKX diye bir mağazamız geliyormuş. Ve bu şekilde de devam ediyor. Sol tarafında da TL cinsinden mağazalarımız var. Burada da sol tarafta gördüğümüz mağazadaki listelendiği fiyatı var. Mesela Binance 323 lira 37 kuruş, Coinbase'de 323 lira 18 kuruş, OKX'de 322 lira 92 kuruş, 97 kuruşmuş. Burada bu şekilde devam ediyor. Buradan artık kullandığınız mağazaya bakmak isterseniz bakabilirsiniz. Ben buraya geçiyorum. Şimdi burada yani grafiğimize baktığımız zaman göstergelerimiz zaten bize burada bir yükseliş sinyali verdi. Fakat çok büyük bir yükseliş gelmedi. Yani herhangi bir Öyle beklediğimiz gibi bir yükseliş gelmedi. Şimdi şuradan baktığımız zaman en fazla 3'lük kadar bir yükselişe doğru gitmiş. Göstergelerimiz ne kadar bizlere bir yükseliş verse de %3'lük bir yükselişten sonra herhangi bir şekilde daha da yükselmedi. Bunun sebebi zaten Bitcoin. Bitcoin'de herhangi bir şekilde yükseliş olmadığı için hala Bitcoin destek noktamızın altında, herhangi bir destek noktamızın yukarıya yönde kırımını yapamadığı için, yani fiyatımızın üstüne kapanış yapamadığı için Bitcoin yükselişe geçemedi. O yüzden bu coinlerimizin çoğu da zaten bundan dolayı yükselişini tamamlayamadı. %3'lük yükselişte kaldı. Buradan itibaren düşüş gelir mi? Yani eğer ki Bitcoin bu şekilde devam ederse, kırım yapmamaya devam ederse buradan itibaren düşecektir. Ama grafiğimize baktığımız zaman zaten şu anlık herhangi bir şekilde fiyat altında bir kapanışımız yok. Eğer ki bir fiyat altında kapanışımız gelirse burasını zaten şöyle almamız lazım. Ya da böyle kalması lazım. Aynen böyle kalsın. Neyse burada fiyat altında bir kapanış gelirse zaten büyük ihtimalle Bitcoin'de çok güzel bir düşüş yaşamıştır. Yani buradan itibaren de düşeceğini bizlere söylemiştir. Bu sağ taraftaki fiyatımız da 16.36 seviyesi. Bunu da söyleyelim. Eğer ki işte bu 16.36 seviyesinden aşağısında yani şöyle bir kapanış yaparsa burada bu kapanıştan sonra düşüşüne devam edecektir diye düşünüyoruz. Eğer kapanış gelmezse de şu anlık bu fiyatımızın üstünde bu şekilde yükselişler ve düşüşler yaşayarak devam edecektir. Şurada gördüğünüz gibi. Bu da eğer Bitcoin fiyatımızın üstünde bir kapanış yaparsa artık bu burada sonlanacaktır. Yani böyle yükseliş ve düşüşler yaşamaya sonlanacaktır ve tekrardan yükselişine devam edecektir diye düşünüyoruz. Eğer ki zaten bir yükseliş sinyali daha yakalayabilirsek, yani sizlerle birlikte bunu zaten Telegram kanalımızda paylaşırız. Eğer ki sizler de Telegram kanalımıza katılmak isterseniz aşağıdaki açıklama kısmından Telegram linkimize ulaşabilirsiniz. Onun dışında anlatacak zaten pek de başka bir şeyimiz yok. Videomuz buraya kadar da bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Hoşça kalın.